Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Bugün Skoda Sertepe'deyiz. Ağustos ayı itibariyle Skoda fiyatları nedir, paketleri nedir beraberce inceleyeceğiz. Öncelikle kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelin isterseniz Skoda bayisindeki Skoda araçlarını beraberce inceleyelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda Skoda Sertepe bayisindeyiz. Kodiaq, Enyaq içeride olmadığı için dışarıda başlamak istedim. Öncelikle kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Gelin isterseniz şimdi araçları beraberce inceleyelim. Arkadaşlar, Skoda'nın D segment elektrikli araçlarından, modellerinden bir tanesi Enyaq arkadaşlar. Enyaq'ı hem SUV bir şekilde sol tarafta gördüğünüz hem de kup bir şekilde, sedan bir şekilde alabiliyorsunuz. Bu araç D segmenti bir otomobil olarak geçiyor Skoda'nın modellerinde. Görüyorsunuz gayet büyük bir otomobil olduğunu görebilirsiniz. Ön tasarımları neredeyse aynı arkadaşlar SUV ile, ama arka tasarımları tamamen değişiyor. Şöyle göreceğiniz üzere baktığınız zaman sağ tarafta biraz daha SUV, sol tarafta biraz daha kup bir şekilde bu aracı tercih edebilirsiniz. Fiyatlarına baktığım zaman arkadaşlar hem SUV Enyaq hem Coupe Enyaq almak isterseniz 2 milyon 480 liralık bir fiyatı var arkadaşlar. Hem bu SUV gördüğünüz üzere hem de sol tarafta gördüğünüz Coupe modelini 2 milyon 480 bin TL'ye alabilirsiniz. Bu araçların batarya kapasitesine baktığımız zaman 60 kW'lık bir batarya kapasitesi var arkadaşlar. Hani Elrond'da da 60 kW'lık batarya kapasitesi, Enyaq'ta 60 kW batarya kapasitesi var. Şöyle karma tüketimlerine bakarsak 423 km bir menzil var bu aracın. Bu aracı SUV olarak alırsanız Prestige paket olarak geliyor. Coupe'yi de sadece Sportline olarak alıyorsunuz. Onun da 2 milyon 480 TL'lik bir fiyatı var. Şöyle ben sizlere Coupe'nin içini hemen göstereyim. Baktığınız zaman kocaman jantların olduğunu söyleyebilirim. Gayet büyük, gayet geniş bir otomobil. Yani 60 kW'lık bir batarya kapasitesi var. 423 kilometrelik bir menzili var. Baktığınız zaman gayet güzel, gayet güzel bir tasarımı olan elektrikli bir otomobil olabilir. Şöyle malzeme kalitesine baktığım zaman şuralarda bayağı yumuş yumuş malzemeler var. Burada da deriler var arkadaşlar. Şöyle yumuş yumuş deriler olduğunu söyleyebilirim. Şöyle torpidoyu açtığım zaman geniş bir torpidosu var. Şurada eşyalarınızı koyabileceğiniz bir bölüm var arkadaşlar. Koltuklarımız Sportline olduğu için tamamen böyle biraz sportif bir yapıya bürünmüş. Kocaman bir cam tavanımız mevcut. Skoda direksiyonumuz gayet güzel.
Arkasına baktığımız zaman da gayet geniş bir alanın olduğunu söyleyebilirim. Şöyle arka camlarda da D segment olduğu için güneşliklerimiz geliyor. Kapatma detayları biraz garip olmuş. Yani biraz daha yorumlarınızı bekliyorum. Siz bunu beğendiniz. Biraz daha farklı olabilirdi. Ama dizayn olarak gayet kapı açma kolları bakımından yeterli olduğunu söyleyebilirim. Şaft tünelimiz maalesef yok arkadaşlar. Yani iyi ki yok. Biliyorsunuz Volkswagen'lerde kocaman şaft tüneli oluyor. Yani Skoda Superb de alsanız kocaman, Passat da alsanız kocaman bir şaft tüneli var. İç tasarımı nasıl buldunuz? Ben gayet şık ve güzel bulduğumu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani bunu hem SUV hem de kupe olarak alabilirsiniz. Şöyle bagajını açmak gerekirse hemen elektrikli bir bagajı var. Camla açılıyor. Bagaj kapasitesi yeterli diyebilirim. Çok büyük, çok geniş Superb'deki gibi değil. Elektrikli bir bagajı var. 60 kW'lık bir batarya kapasitesi var. Gayet güzel, şık bir tasarımı var. 2 milyon 480 bin TL'ye siz bu otomobili tercih eder miydiniz? Yorum kısmında bahsetmeyi unutmayın arkadaşlar. Sol tarafa doğru baktığımız zaman da Skoda Kodiaq markasını görüyorsunuz. Yani bu aracı anlatmak gerçekten özellikleriyle, uzunluklarıyla şu aks mesafesine bakabilir misiniz arkadaşlar? 5 metrelik bir otomobili diyebilirim sizlere. Uzunluğunu, aks mesafesi o kadar geniş ki gerçekten tercih edilecek mantıklı SUV'lerden bir tanesi. Arkadaşlar bu araç şu an, yani bu araçlar yok. Yani haberiniz olsun. Bu araçları gelip şu an ben almak istiyorum dediğim zaman alamazsınız. Çünkü satılmış hepsi. Ben şu an Ağustos ayı itibariyle genel fiyatlarını bahsediyorum. Hani yaklaşık bir ay, 1,5 ay sonra gelebileceğini siparişte söylüyorlar. Bu sağ tarafında gördüğünüz araç hem Prestige hem de Sportline olarak geliyor. Ama Sportline fiyatına bakarsak 4 milyon 410 bin liralık bir fiyatı var. Şöyle baktığın zaman yani gerçekten şu kapı hissiyatı bakın. Çok ağır ve şuradan açılan bir detay var. Bakın açtığınız zaman herhangi bir duvara çarpmamanız açısından yapılmış Skoda'nın güzel özelliklerinden bir tanesi. Şöyle içine baktığınız zaman şöyle deri bir koltukları var. Gayet geniş arkadaşlar. 7 koltuklu biliyorsunuz bu araç. Yani baş ve diz mesafesi bakımından çok iyi diyebilirim. Konsola baktığımız zaman gayet geniş. Şöyle içini binmem gerekirse 4 milyon 400 TL'ye bu otomobili tercih edebilirsiniz. Koltuklarımız gayet deri. Eşya gözleri bakımından da gayet yeterli bir derecede diyebilirim. Bayağı bir eşya gözü var. İki tane telefonunuzu şarj edebileceğiniz bölüm. İki tane bardaklığımız. Burada da kocaman eşyalarınızı koyabileceğiniz bir bölüm var. Çok yüksekte gittiğinizi hissedebiliyorsunuz. Yani iç dizayn olarak, direksiyon olarak gayet güzel ve şık olduğunu söyleyebilirim. Yani arkadaşlar 4 milyon tabii ki yani bizler için çok yüksek rakamlar olduğu için tartışılabilecek bir rakam. Ama hani B segmenti bir SUV almak isterseniz, C segmenti Karoq almak isterseniz de içeride Kamiq ve Karoq'lar var. Yavaştan içeriye doğru geçelim. İçerideki araçların fiyatlarını beraberce inceleyelim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle sağ taraftan başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu araçta yeni premium paket Skoda Kamiq B segmenti bir SUV olarak geçiyor. Bunlar Taigo, T-Cross, işte Arona, Kamiq gibi araçların şaseleri birbirleriyle aynı. Ama aks mesafesine bakarsak Skoda Kamiq'in aks mesafesi en geniş diyebilirim. Hemen sizlere bu aracın fiyatlarından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu sağ tarafında gördüğünüz araç 1.0 Premium 116 beygir arkadaşlar. Sadece premium olarak geliyor. Şu anda 1565 liraya bu aracı veriyorlar arkadaşlar. 1565 liraya premium paketini alıyorsunuz. Şöyle bakıldığı zaman gayet güzel. Bu aracın zaten sonumuzu yeni aldığınız zaman Skoda olarak geliyor. 2024-23 aldığınız zaman da Skoda amblemi geliyor. Gayet geniş. Bu aracı cam tavanlı da alabilirsiniz arkadaşlar. Cam tavanlı modelleri de var. Cam tavansız modelleri de var. İşte bazılarında elektronik bagaj var. Bagaj kapacağınız, bazılarında yok arkadaşlar. O tamamen model model değişiyor. Bazısını dolu getirmişler, bazısını boş getirmişler. Ama Kamiq Diğer rakiplerine göre bence işte Hyundai BAYON, işte Ford Puma, T-Cross da bunlar aynı arkadaş, kuzen diyebilirim ama bence en geniş aks mesafesine sahip olduğu için şu iki tekerlek arasındaki mesafe en geniş B segmentinde Volkswagen T-Cross, Taigo, Arano'ya göre en geniş bu. Arka diz ve baş mesafesi en geniş Skoda Kamiq arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar sol tarafa doğru baktığımız zaman da yeni Elrong arkadaşlar. Enyaq'la Elrong'un batarya kapasiteleri birbiriyle aynı 60 kW. Şehir içi 400-460 km menzil var arkadaşlar. Karma tüketimi diyebilirim. Bu da C segmenti bir SUV. Enyaq D segmenti bir SUV arkadaşlar. İçine bakıldığı zaman genel olarak aynı arkadaşlar. Çok fazla bir değişiklik yok ama tasarımları gayet güzel, şık. Malzeme kalitesi de yerli yerinde diyebilirim. %43 161 km menzil gösteriyordu. Hemen bir daha açayım göstereyim. Böyle gözükecek mi? Gözükürse hemen gözükeceğim. Yazarım. Yani %43 ile 116 km menzil gösteriyordu. Yani arkadaşlar büyük bir otomobil. Yani nereden baksan 1700 kilo falan vardır bu araç. Mutlaka bu buraya yazarım arkadaşlar. Hani bu aracı da hemen sizlere liste fiyatından en son bırakılan rakamı söylemek istiyorum. Bu aracı arkadaşlar 2 milyon 282 bin TL alıyorsunuz. 2 milyon 282 bin TL Elrong, 2 milyon 480 bin TL'de Enyaq alıyorsunuz arkadaşlar. Enyaq alıyorsunuz. Yani arada 200-250 bin liralık bir fark var. Bu C segmenti, o D segmenti bir SUV olduğunu söyleyebilirim. Bakıldığı zaman gayet güzel, şık tasarıma sahip bir otomobil diyebilirim arkadaşlar. Siz olsaydınız Enyaq mı alırdınız, Elrong mu alırdınız? Mutlaka yorum kısmında bahsetmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle sol tarafa doğru geçtiğimiz zaman Skoda SUPERB var arkadaşlar. Bu araç şimdi Lyron Clement de var. Bunda Prestige de var arkadaşlar. Yani Prestige paketini 3 milyon 400 bin liraya bırakıyorlar arkadaşlar. 3 milyon 400 bin TL'ye bu otomobil tercih edebilirsiniz. D segmenti bir sedan. Hani bagaj konusunda gayet geniş. Camla beraber açılıyor. Elektrikli bir bagajı var. Yani bakıldığı zaman çok çok büyük bir bagaj olduğunu söyleyebilirim. D segmenti sedanlara baktığım zaman en geniş bagaj hacmine sahip Skoda SUPERB arkadaşlar. Biliyorsunuz artık Passat sedan gelmediği için Passat'ın yerini biraz SUPERB aldı diyebilirim. Keşke Passat'ın sedanı gelmiş olsaydı ülkemizde satılacağını düşünüyorum. Elektrikli ve hafızalı koltuğumuz var arkadaşlar. Şöyle arkaya çekeyim, içine oturayım. Yani iç tasarım olarak Kodiaq'la aynı. Benzer. Biraz tabii Enyaq, Elrong biraz değişiyor. Tabii 3 milyon 400 bin liralık bir fiyatı var. 3 milyon 400 400'den fazla işte 3 milyon 400 lirayı biraz geçik. Yani bu otomobili tercih eder misiniz? Yoksa SUV mi alırsınız? Yorum kısmında bahsetmeyi unutmayın. Malzeme kalitesi bakımından da yumuş yumuş bir malzemelerin olduğunu söyleyebilirim. Bu araç 1.5 ETSI olarak geliyor arkadaşlar. Bazı modellerde ETSI yok. İşte Kamiq, Karoq gibi onlar ETSI gelmiyor ama direkt SUPERB ve Kodiaq ETSI olarak geliyor. Yani bunlarda bir batarya var. Kalkışta sizlere yardım ediyor. Passat'ta da bileceğiniz üzere aynı motor, aynı ETSI var. Burada sağ tarafında Lyron Clement var arkadaşlar. Onu da şu an ÖTV indiriminden kaynaklı böyle 3 milyon 600 bin liraya kadar verdiklerini söylüyorlar. Yani 3 milyon 400, 450 bu da kampanyaya girdiği için işte stok mu kalmış, bir tane ellerinde mi ne varmış, büyük ihtimalle bu fiyata verdiklerini söylüyorlar. İşte Lyron Clement olunca biraz daha farklı oluyor. İşte dizayn, işte yazılar, şuradaki Lyron Clement özel yazılar falan geliyor.
Bakıldığı zaman gayet yerli yerinde bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Yani çok geniş, uzun yolluk bir araba. Yani 4 kapıda anahtarsız giriş çıkışı var, makam perdesi var, deri koltuklarımız var, kol dayama. Yani arkadaşlar SUPERB, Passat gerçekten güzel arabalar arkadaşlar. Gerçekten güzel araba. D segmentinde tercih edilebilecek mantıklı araçlardan bir tanesi. Ama dediğim gibi yani Passat sedan gelmediği için Passat'ın yerini Skoda Superb aldı. Siz olsaydınız bu sedanı tercih eder misiniz bu fiyata? Yorum kısmında bahsetmeyi unutmayın. Şöyle Fabia'ya geldiğimiz zaman arkadaşlar, Skoda Fabia artık satılmış, burada gitmiş. Yani şu an gelip ben Fabia almak istedim dediğiniz zaman bu aracı maalesef alamıyorsunuz. Bu araç 1.0 geliyor arkadaşlar. 1.0 116 beygir. Kamiq'lerde olan aynı motor. 1565 liraya bu aracı veriyorlar arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Yani C segmenti gibi skala var çünkü C segmenti. B segmenti SUV diyebilirim. Şöyle bak, şurada Fabia detayları var. Bu da gayet güzel. Yani ailelerin ikinci elde alabilirsin. Sıfır gelip mesela yok şu an ama yani gelip yazılman lazım. Belki bir 2-3 ay sonra gelebilir. Ama hatchback alacağım diyorsan yani ufak böyle rahat bir şekilde her yere gideyim geleyim ailemle eşimle diyorsan Scala'yla Kamiq'le aynı iç tasarımına sahip. Ufak tefek şuraları değişiyor. Biraz daha vites topuzunu yuvarlak yapsa, biraz daha en azından şuradan biraz daha kalın olmasa eşyalarını rahat koyabilirsin arkadaşlar. Ama güzel. Kamiq diyorum. Fabia güzel. Seviyorum yani, güzel. Hani çok minik değil, çok büyük de değil. Güzel. Hani her yere gidip park edebilirsin. Eşin kullanabilir, kendin kullanabilirsin. Bu otomobili tercih edebilirsin arkadaşlar. 1 milyon 565 bin liralık bir fiyatı var. O da gayet güzel. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz bu araç Octavia C segmenti bir sedan. Bunun fiyatını da hemen sizlere söylüyorum. 2 milyon 177 liraya bu aracı veriyorlar. Yani gelip Skoda Octavia aldığınız zaman 1.5 TSI işte hibrit dediğimiz olay 150 beygir 48 voltluk bir akü var. O size yardım ediyor. 1 milyon 177 bin liraya bu aracı veriyorlar. Elit paket. Premium'u arkadaşlar biraz değişiklik olduğu söyleniyor. İşte deri koltuklar vesaire gibi ufak tefek detayların geldiği söyleniyor. Daha yeni premium paketi gelmemiş. Şu an ellerinde elit paket var. Şimdi biraz bu araca binmişken ben biraz şunlardan bahsedeyim. Şimdi bu aracı bindiğiniz zaman yani elit paketinde binseniz, premium paketinde binseniz ikisi arasında bayağı bir donanım farkı var. Onu söyleyeyim. Burada kumaş koltuklarımız var. Orada biraz daha farklı, biraz daha kocaman tablet ekranı alıyorsunuz. Normalde mesela 2020 20 model, 21 modelde burada düğmeli biraz küçük bir ekran vardı. Elit aldığın zaman büyüyordu ama bunda da büyük ihtimalle elit aldığın zaman büyük bir ekran geliyor. Premium biraz daha farklı, deri koltuk falan koymuşlar, bir şeyler yapmışlar. Daha gelmedi. Geldiği zaman bir test videosunu, tanıtım videosunu çekerim. Şöyle yumuş yumuş malzemeler var. Şimdi arkadaşlar hani C segmenti bir sedana baktığımız zaman işte Toyota Corolla, Honda Civic, Megane 4 gibi rakiplerine baktığımız zaman bu araç 100-150 bin lira. Bunlar yani diğer C segmentlerine göre biraz pahalı. Ama gerçekten buna bindiğiniz zaman o kaliteyi hissedebiliyorsunuz. Yani koltuklar, oturuş yapısı, hissiyat olarak gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Burada ışıksız bir aynamız falan var ama çok önemli değil. Önemli olan burada sürüş keyfi, sürüş hissiyatı. Şurada ufak bir tane eşyalarınızı koyabileceğiniz bir yer. Ufak değil ha. Elim kadar eşyalarınızı koyabileceğiniz bir bölüm var. Burada halı kaplama bir iç eşyalarınızı koyabileceğiniz kapı eşiği var arkadaşlar. Yani Octavia'yı ben beğeniyorum. Gayet güzel. 2 milyon 100 liraya, 2 milyon 177 liraya tercih edilebilecek mantıklı araçlardan bir tanesi. Hani rakiplerine bakarsak abi hepsi pahalı.
Bak hepsi pahalı. Yani sadece bu pahalı değil. Şimdi baktığın zaman 2 milyon dediğin zaman bu Octavia pahalı geliyor. Ama hepsi pahalı. Hepsinin pahalı olduğunu düşündüğün zaman yine biraz daha mantıklı geldiğini söyleyebilirim. Burada anahtarsız giriş çıkışın olduğu 4 kapıda bir yer var. Arkası da gayet geniş arkadaşlar. Rahatlıkla 4 kişi hem uzun yolculuklara gidebilirsiniz hem de ailelerinizle bagajınızı doldurup rahat rahat yolculuk yapabilirsiniz. Bundaki en güzel avantaj bagajıyla beraber açılması. O gerçekten çok güzel bir detay. Arkadaşlar bugün Skoda bayisindeki Ağustos ayı itibariyle araçları beraberce inceledik. Fiyatlarını beraberce görmüş olduk arkadaşlar. Bugün Skoda bayisindeki Ağustos ayı fiyatlarını beraberce inceledik, beraberce gördük arkadaşlar. Siz Skoda bayisindeki hangi arabayı en çok beğendiniz? Yorum kısmında bahsetmeyi unutmayın. Bu tarz bayi incelemelerini, fiyat bilgilerini istiyorsanız kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.